Mutlu yıllar
Ayşe.
Mutlu
Yıllar, mutlu yıllar, yıllar sana.
mutlu İyi ki doğdun
Ayşe.
İyi
ki doğdun Ayşe. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun,
İyi ki doğdun
Ayşe.
Mutlu yıllar Ayşe. Yeni yaşın kutlu olsun Ayşe.
Şöyle geç oğlum istersen.
İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun. Tüm dileklerin gerçek olsun.
Televizyon da al istersen oğlum.
Tamam.
Frambuazlı Meyveli çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun.
Şurada. Helal olsun.
Hadi üfle artık.
Hadi üfle artık.
Şu mumları.
Bir.
İki.
Seni doğurtan evimin yanaklarından öpeyim Ayşe.
Harika. Alkışlıyoruz.
Mutlu yıllar Ayşe.
Teşekkür ederim oğlum.
<laughs> Harika.